Dinin nebiyyühüm ve ala alihi sahbihi ve sellim. Bugün Türk Tarım Akademimiz altmış sekiz sıfır bir nolu direkten gelen buğdaylarımızı elif, buğday elif demektir tasavvufta. Miyin ve ala alihi ve sahbihi ve sel. Türk Tarım Ev Akademisi'nde e, salli ala seyyidina Muhammedinin nebi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Buğdaylarımızı ekiyoruz. Buğday tüm nimetlerin atasıdır, ilkidir, önemlisidir. Bilimin, bilginin, tarımın temelidir. Yunus Emre'nin buğdayları bunlar. Tapduk Emre dergahında. Bu yıl şimdi size bilmediğiniz yeni bir şey öğreteceğim. Leonardit. Çorum'dan İskilip Leonardit'i. Seyyidina Muhammedin Nebi.